Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Nihayet beklediğimiz Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dokuzuncu bölüm özel fotoları geldi. İşte Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dokuzuncu bölüm fotolarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Bakalım yirmi dokuzuncu bölümde neler olacak? Aydan Hanım Eda'yı yalnız bırakmıyor onu bu zor zamanında. Bakalım yirmi dokuzuncu bölümde neler olacak? Birazdan yirmi dokuzuncu bölüm özetini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.